Herkese yeni bir günden selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, ben çarşıya doğru gidiyorum. Gökçe'ye aldığım ayakkabıyı Gökçe beğenmedi. Onu değiştireceğim. Deri şort vardı. Bunu da beğenmedi. Yani giymek istemiyor sürekli. Okulda da zaten eşofman takım falan lazım oluyor. O yüzden onu da değiştireceğim. Bakalım güzel bir şey bulursam ona göre alacağım. Öyle çarşıya doğru ineyim. Dilara da inecek şimdi. Beraber ilk önce bir şeyler yiyip içeceğiz. Sonrasında e, Elsiva, sosyete pazarı var. Oralara bakarız. Şöyle Zonguldak'ı da göstereyim size. Burası sevdiğim bir yer. <laughs> Yani yürürken görmeyi sevdiğim bir alan yani. Demir yoluyla ünlü Zonguldak'ımız. Yürüme iniyorum çarşıya. Bizim ev yani çarşıya on beş dakika falan. Hem e, yiyeceklerimi önden eritmiş olayım. <laughs> Hem de bize iyi gelsin, nefesim açılsın. Tabii sevinmedim. Böyle yürüyorum işte. Geldim sayılır zaten beş dakika çarşıdayım. Evet, Elsiva'ya uğradık. Sonracığıma başka nereye uğradık? Güley A V M'ye bir baktım. Ve Diloş'la buluştuk. Sahile geldik. Simidimizi, poğaçamızı aldık. Çay içeceğiz burada. Şöyle sizi de gezdireyim. Evet, burada bizim müzikalcimiz var. Bizim çocukları görünce kırmızı balığı söylüyordu. <laughs> Ama şu an yok çocuklar.
Ayda yirmi lira cebine koyarsın Tolga. Abi kolay gelsin. Eyvallah sağ olasın. Öbür tarafta şey olacak. Ee,
Vloglarımda kendini izle Dilara. Masamızı hazırlıyorum Diloş. İnşallah. Asil, düşüreceksin, kırılacak. Zaten adam bir şey yapamıyor.
O da kırıldı ekranı gene.
Aa, ciddi misin?
Koruması kırıldı herhalde ama.
Ha, inşallah.
Üç dört yerden çatlamış.
Evet, poğaçamız. Simidimiz. Bu sefer pastaneyi değiştirdik. Farklı bir pastaneden aldık. İstanbul Pastanesi. Daha lezzetli olacağına inanıyoruz. Kağıtlar nerede?
Şifaya gittin mi?
Fırına uğradım. Gelmemiş daha.
Gitmiş mi?
Şey, Muhammed dedim, benim dedim kahvaltı dönüşü bizi oraya hani getirir misin dedim. Yani çok durmayacağız dedim.
Hı.
O dedi iş yerine geliyor. E, iş yerine uğrar. Zeytinli mini poğaçalardan aldık. Simit aldık. Tatlı simit. Bu da börek miydi Dilara? Yok.
Börek.
Börek mi bu? Patatesli ve peynirli börek aldık. Şöyle de bir.
Talaş böreği mi ne yazıyordu?
Bu da neydi?
Bilmiyorum.
Bu da işte açma mı? Kaşar peynirli bir şey. Asil yanımızda. Çaylarımız geldi. Şimdi manzaraya karşı güzel atıştıracağız. Okul saati gelmeden evlere dalacağız.
Evet, son kez de bir pazar turu yapalım dedik. Bir saat vaktimiz kaldı. Evet, kotlar yüz elli lira.
Bakacağım şimdi buraya yine.
Hadi bak bakalım.
<laughs> Aa bak şu kahverengi güzelmiş.
Şu.
Evet.
Ben çarşıdan eve geldim. Çocukları okuldan aldık. Sonrasında getirdim. Karınlarını doyurdular ve şu anda uyuyorlar. Ev dağıldı. Çamaşırlar katlanacak. Mutfaklar biraz dağınık. Buraları toparlayayım. Sonrasında e, yemek işimiz var ama belki olmayabilir. Şey yapabiliriz. E, yine balık. Çocuklar balık istiyor. Bir de çarşıdan bir şeyler aldım. Onları göstereceğim. Bardak falan. Uygun fiyata çok güzeller. İlk önce buraları bir toplayayım. Şöyle Elsiva'dan aldıklarımı göstereceğim. Şöyle bir takım aldım Gökçe'ye. Ayakkabı almıştım. Onu geri verdim. Şu paçayında şöyle bir detay var. Bu alt üst takım bu şekilde. Küçük gelir mi bilemedim. Daha büyüğü de yoktu. Deneriz. Olmadı değiştiririm. Yine değiştiririm. Şöyle bir şey aldım bir de. Bunu beğendim. Bu çok güzel. Tam benim tarzım. Sonra bir de çift kişilik şöyle lastikli çarşaf aldım. Her zaman ihtiyaç oluyor. Kendime de şunları denedim de böyle bodilere ihtiyacım vardı. Şu şekilde bir body aldım. Mesela bunun altına değmeye çok güzel. Şunu da şöyle bir kapşonlu hırka. Bunu pazardan aldım. Bir de bardakları aldım, onları göstereyim. Şöyle altı tane bardak aldım. Bak modellerini göstereceğim şimdi. Çok güzel değil mi? Ben bayıldım. Boyutunu da şeyini de beğendim yani, böyle görüntüsünü. Çok sevdim. Ne bileyim.
Bunları aldım. altı tane takım yaptım. Mutfağımdan selamlar. Hemen giriş yapıldı ve yemek için e, yemek için tezgah başına geçtim. Ne yapacağım bugün? E, tavuk çorbası yapacağım. Çocuklara özel. Biz yemeyeceğiz ondan. E, tavuklu, şehriyeli, beyaz, salçasız yani. Terbiyeli bir çorba yapacağım. Burada da patlıcan kebabı yapacağım. Yanına da erişte makarnası ya da pirinç pilavı yapacağım. Patateslerimi yağda kızartıyorum. Patlıcanlarımı burada tuzlu suya bastırdım, süzdürdüm. Bunları da güzel peçeteyle kuruladıktan sonra bunları da yağda kızartacağım. Patateslerimi de. Şimdi burada kavurdum etimi. Yani mühürleme yaptım. Sonra kısık ateşte biraz böyle suyunu salıp çekene kadar beklettim. Sonra e, çektikten sonra yağ ekledim daha lezzetli olsun diye. Yağda kavurdum. Şimdi soğanlı biberini ekleyeceğim. İşte domates sosunu, salçasını, sonrasında kızarttığım malzemeleri ekledikten sonra az da bir sıcak su, bu kadar.
You make me move. You make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move. You make me move.
Evet ve yemeğim hazır. Normalde tencerede yapacaktım ama imkanı yok almasının yani karıştıramadım edemedim. Burada da biraz zorlandım ama olsun. Tadı güzel olacak eminim. Fırınımı çalıştırdım. Şimdi fırına atacağım. Bir yarım saat pişse yeterli çünkü çoğu malzeme önden pişti. Burada da dediğim tavuk çorbasını yaptım. Ay, karıştırmayı unuttum. Dibine gelmiş biraz. Şehriyeler biraz yumuşayınca tavuklarımı ekleyeceğim. Tuzunu ekleyeceğim. O kadar. Evet, bir yarım saat oldu. Yemeğim pişti. Şu şekilde. Tadına da baktım. Yani pişti mi diye. <laughs> Enfes olmuş. Yanına da erişte yaptım. Fırınımı kapatayım. Sıcaklığıyla dursun biraz.
Yanına da çocuklar da yerim. Şöyle kendi yaptığım erişte makarnası vardı. Onu yaptım. Bir beş dakika sonra bunu da kapatacağım. Yağda kavurup üzerine ceviz varsa ekleyebilirsiniz. Enfes oluyor. Burada çocukların tavuk çorbası vardı. Onları şöyle bölüştürdüm. Soğumasını bekliyorum. Önden çorba yiyecekler. Evet, yemek işini hallettim. Hemen buraları bir temizledim. Lavaboları, tuvaletleri, banyoyu, küçük tuvaletimi, buradaki lavaboyu, çamaşırları atıyorum bir taraftan. Şimdi balkonu yıkayacağım. Şöyle deterjanlı bir su yaptım. Çamaşır sulu, toz deterjanlı. Sıcak su alıyorum buradan. Sonrasında balkon önünden bir pisliğini attıracağım. Çünkü bir aydır yıkanmıyor belki de. Orayı yıkadıktan sonra da e, çıkan çamaşırlarımı havayı orada kuruturum diye düşündüm. Evet, balkonu yıkadım. Kurumasına izin vermeden paspas attım. Alparslan için halı attım, yorgan attım. Paspaslarımı yıkamıştım, onları astım. Alparslan burada. Orada oturacakmış. Ben şimdi evleri halledeyim. Çamaşırlar var katlanacak.
You got it all inside of you. You got it all inside of you.
To be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move, you make me move. You got it all inside of you. Feel it to be true. And when you dance, I'm in the groove. You make me move, you make me move.
Ayşe bak ben sana da gitmem. Ayşe gitme. Ha. Ha. O tamam ya. Biraz alman gerekiyor. Çünkü ben ay çok korktum valla. Ay Ayşe yapma. Ayşe bak abim de dur. Seni taşımazsın ki. Sen giremez. Ben de.
Evet, buraları süpürdüm, sildim. Tozunu aldım, aynalarımı sildim.
Ben şimdi buraya yapıyorum.
Az havalansın.
Bak
Akşam oldu zaten. Buraları da derledim, toparladım.
Bak abi.
Çocuklar bir yandan dağıtıyor tabii ki.
Hı.
Her yer tamam, mis gibi oldu. Bir mutfağım kaldı, orayı sileceğim. Tuvalet banyoları yıkamıştım.
Şimdi buraya geldiğimizi abi bak.
Çamaşırlarım duruyor.
Bak buraya yapacağım.
Şöyle.
Abi bak. Abi bak buraya yapacağım.
Zaten her yer toplu olur. Böyle bir, bir yer e, dağınık kalır. Orası işte burası. Burası süpürülmedi, silinmedi. Lavabosu falan yıkandı ama tekrar yıkanacak.
Buraya yap şimdi.
Kirli bezleri orada yıkadım çünkü. Çamaşır olayım devam ediyor. Makinem bitmiş, onları asayım hemen. Evet arkadaşlar, şimdi şey yapacağım. Hmm, yalancı tiramisu. Yani hazır pandispanya'dan e, tiramisu tarifi diyeyim. Böyle muhallebimi hazır ettim. Muhallebimin içerisinde ne var? Ee, bir neydi ya? üç yemek kaşığı un, üç yemek kaşığı şeker, iki buçuk su bardağı süt. Sonra bunları güzel çırptım. Başka ne vardı? O kadar şeker. İsteğe bağlı bir yumurta katıyorsunuz ama ben katmadım. Sonra onu ılıdıktan sonra içerisine bir paket e, sıvı krema, iki yüz gram da labne peynir koydum ve güzelce karıştırdım. Şurada da granül kahveyi suyla karıştırdım ve çok acı yapmadım yine. Yani bir tatlı kaşığından biraz fazla ekledim. Suyunu da bir su bardağı ekledim. Pandispanya'nın tavanını ıslattım güzelce. Şimdi kremamdan süreceğim. Şöyle. Aslında Diloş'ta tiramisu yemiştik ama diğerlerinden fazla yediğim için tiramisu'dan fazla yiyemedim. Yani canım istedi tekrar, öyle söyleyeyim. Çocuklar da seviyor. Aslında hani şu onlar açısından zararlı. Sütle ıslatsam daha iyi de. O zaman tiramisu olmuyordu. Tamamdır. Herhalde yeter. Biraz daha mı koysam? Tamam. Şöyle. Şimdi tabanı da ıslatalım. Ama böyle olmayacak. Şöyle koyalım. Hı. Aslında bunu ben ters koyuyordum. Hani ıslanması kolay olsun diye.
Çok kaplamadım üzerini kakaoyla. Baymasın. Şimdi buzdolabına atıyorum. Bir gece dinlendiriyoruz. Evet, kendime tatlı koydum. Ayılmak için kahve gece gece. Bak bu cezvede güzel oluyor kahve. Dediğim anda olmaması. Niye böyle oldu bilmem. Neyse yine güzel. Ama afiyet.
Evet.
Çok düşünüyorsun, çok güzel görünüyor.
Şimdi dedim ders çalışır dedim.
Vallahi gece gece yedim bir tane. Yani tadı idare eder bu arada. Şerbeti az. Görüşmek üzere. Bye.